Yalnız Cazibe yenge sana acayip bozuldum ha. Demin gittim mutfakta buzdolabı şeysine baktım. İçeride hiç düşbere kalmamış. Ya gözünü seveyim bana şöyle bir şipşak bir düşbere yapsana hemen Cazibe yenge.
Lan oğlum sen ne acayip bir adamsın ya. Her şeyi unuttun, bir tek düşbereyi mi unutmadın yani ya? Yok düşbere falan. Biz yola çıkacağız.
He vallahi tatilden belə dönəndən sonra mən sana şipşak pişiririm.
Ya ben şimdi tatilden sonra şipşak pişirmeyi ne yapayım yenge? Bu akşam bir tane hatun gelecek eve, ben ona düşbere yetiştirmeye çalışıyorum ya.
Hatun gelecek.
He?
Ya bırak bunun hatun matun dediğine. Bu tatile gitti şimdi hiçbir halt beceremedi ya. Hırs yaptı. Bugün de herhalde şansı yaver gitti, bir kızla birlikte olmuş. Yani düşün kız ne kadar çirkinse.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Birincisi kız hiç çirkin falan değil, taş gibi altın. İkincisi de ben hiç öyle tatil şeysine gittiğimde bir şey yapamadım diye bir şey yok yani. O takıldığım köylerden birinde bir tane ben hatunla şey yapmıştım yani.
Lan oğlum daha kızın adını bile hatırlamıyorsun ben.
Abicim ne yapayım? Hem çok sarhoştum hem de bir o rafting şeysini yaparken sen bottan düş böyle çot diye kafayı vurunca.
Yazık.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nazan!
Ne Nazan'ı lan manyak. Kemal ben, Kemal.
Yok canım tamam, sen Kemal'sin de benim bu köy şeysinde takıldığım hatunun adı galiba Nazar'dı. Yok Nazan'dı. Yok. Evet evet Nazar. <laughs> Hatırladım Nazar.
Ha nazar, nazar, nazar. Sana nazar demiş lan, nazar demiş.
He.
Abicim bir dakika şimdi gırgır geçmeyi bırakın ya. Kemal.
Ne lan?
Görüyorum.
Kemal.
Ne görüyorsun geri zekalı, ne görüyorsun?
Bir dakika. Bir silüet belirmeye başladı Kemal.
Ha tabii tabii, yalanların ortaya çıkınca süliyet belirdi. Ne süliyeti?
Bir dakika Kemal. Of.
Has mı?
Evet Kemal. Çok güzel bir kız görüyorum abicim.
O ne lan? Bakma bakma.
Şu boylarda falan çok güzel bir kız görüyorum.
Kemal.
Aa! İmam!
İmam mı? İmanmıyorum. Lan destekli at be. Kadından imam olur mu hiç?
Yok yok. İmam erkek.
İmam erkek, sen mi kadınsın? Anlamadım. Ne içtin oğlum orada? Manyak mısın?
Dur Kemal. Dedi. İmam erkek. Ben buradayım. Yanımdaki kız. O karşımızdaki erkek olan imam da o işte karşımızdaki.
Tövbe estağfurullah. I see dead people mı? Ne oluyor lan? Ne görüyorsun?
Aa, Kemal.
Ha mı?
Dur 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 dur. Birini daha görüyorum Kemal. Çok iri birini görüyorum Kemal.
İri.
Üstelik bıyıkları da var Kemal.
Ben miyim lan? Hayır! Geri zekalı, geri zekalı. Doldurdun bizi, tırstım.
Aç!
Aç lan.
Açayım lan.
Git aç lan kapıyı.
Kapıyı açıyorum ben Kemal.
Tip.
Aklım çıktı demin Kemal. Bu
Aha işte burada dölaksız.
Şerefsiz.
Kemal bunlar kimdi ki? Döla neydi ki?
Dölah, bilmiyorum dölah ne?
Salavat getir dölaksız.
Mıça Bey, ölümü öp ben vurayım.
Hadi.
Ha! Kemal! Kemal! Yardım et kardeşim, bunlar bayağı beni.
Hop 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 birader ne oluyor? Hay! Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Arkadaşım ne yapıyorsun sen ya? Dağ başın burası, elinde silahla dalıyorsun içeri. Bir yanlışlık var herhalde. Kimi arıyorsunuz, siz kimsiniz? Burada Dölah diye birisi yok.
Yanlışlık falan yoktur arkadaşım. Bu iti vurup gideceğiz. Siz hiç rahatınızı bozmayın.
Ha iyi o zaman. Canım şu yastığı alır mısın? Ah, sağ ol. Hocam bir yanlışlık var bence. Yani böyle bir arkadaşa sıkıp gideceğim diye böyle eve böyle silahla girilir mi ya? Yapmayın Allah aşkına. Dağ başın burası. Dölah mölah yok burada. Yani siz kimsiniz? Ayrıca bu iti niye vuracak? Yani Barış'ı niye vuracaksınız?
Biz kim miyiz? Ben bu dölaksızın kayınçosu Mıçı ağayım. Mıçı.
Ne mı?
Canım adam manyak herhalde. Dölah diye birisini bulup böyle maça mı çıkacak ne anlamadım. Karıştırdı herhalde.
Ben de bu şerefsizin gerdek gecesi sabahı bırakıp kaçtığı imam nikahlı karısı Nazar'ım, Nazar.
Vay bacım! Vay bacım! Lan!
Bu imam şey imam, o imam, bu imam, Nazar imam, İmam Nazar.
Barış!
Evet abiciğim işte dedi, imam şeysi dediğim imam şeysi.
Çok konuşma. Çok konuşma da solavat getir. Bak, bak sıkıyorum kurşunu ha.
Kemal! Kemal! Şişt, gözünü seveyim abiciğim. Git bir yerlerden sölevat maravat bir şeyler bul. Yoksa bunlar göz göre göre vuracaklar beni.
Bak bence bunlar doğudan ama Fransa'nın doğusundan. Bak dölah, sölavat falan diyorlar yani. Salak salak konuşma. Nazar etme ne olur, imam gelir seni de vurur. Hadi dön dön, kıble ters dön.
Dölaksız!
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.